Ne? Yasin Erkan mı? Yasin Erkan.
Kardeş artık bir bitirseniz işiniz. Bir bitse ben bir gitsem. Bu nedir ya? Oğlum bak.
Bunu izledik. Yani
O öldü artık lan, yok. Lan sal artık arabayı, sal sal, manyak mısın? Yok artık ya o.
Zorla zorla. Aa, akın biraz.
Düşürmem lazım bir dakika.
Akın. Aa, evet. Yapabiliriz. Ağzına sıçayım.
Hele o ölümüm, o AVM'yi aldım, böyle oldum biliyor musun? Bak AVM'yi buldum. 8x'i buldum, böyleydim bak. Oh.
Oğlum bunların hepsini osurgan altında izledik lan.
Dedim.
Kasıyor, oyun kasıyor. Ama böyle bir kasma yok.
Çukurlama. Lan ne oluyor? Geri atıyor. Memo?
Kulaklığı da alalım. Kulaklığı hepsini alacağım. Bütün ekipmanını alacağım Sasuke. Dayak yersen.
Ben de hepsini alacağım o zaman.
Tamam sen de alırsın alırsın. Bak şu an aldın.
Ha bro. Arabic lady, Arabic lady, do you hear me? Arabic lady.
İyi ya.
Dur direkt şunu basacağım. Bak hızlı basıyorsun abi, bak gördün mü bak. Bastın.
Bekle bekle bekle, oynama oynama.
Alırsın alırsın.
Benim yeleğim kaldı ama. Aa Memo'ya yardım, Memo'ya yardım, Memo'ya yardım. Memo'ya yardım.
Beni tutsana. Tek amacı yerdeki
Evet.
Tamam. Sen mal bile değilsin ha.
Oğlum içinizde Türk varsa bir o kadar da delikanlı varsa Primos'a gelsin lan. Primos'a gel oğlum, öyle metler parçalı olmuyor gel.
Bana bak lan, bana bak bana. Türk mü çağırıyorsun sen Primorsk'a? Oğlum bir, Primorsk'a adam mı çağırır? İki, senin gibi Türk düşmanlarının hepsini teker teker zıplatıyoruz. Yetmiyor mu ya?
Hepinizi tek tek Bunu mu istiyorsunuz yani?
Yine olsa yine derim.
Bakalım bu sefer bize silah verecek mi görelim. Gördüğünüz gibi gelenler var. Gelenler hemen M4 ve Beril'in falan üstüne otururken Bakalım bana ben neyin üstüne oturuyorum.
Beril'in.
Oo bir dakika. Ben de M4'ün üstüne oturdum. Çok güzel.
Tamam güzel diyelim abi, biraz serinsin yani.
Aynen idare eder. Güzel gibi.
Buz diyarında
Primorsk'a adam mı çağrılır ya?
Maskaradan iyi bu arada.
Primorsk
Şekil olarak da maskara güzel. Yağma sandığı olarak da.
Abi pusuyorsunuz ya.
Ne kim pusuyor oğlum? Gayet girdik yüzüne vura vura dövdük seni.
Teke tek oynat abi.
Ne teki tek? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika abicim, seni Emir vurdu lan 13 defa. Devam ediyor muyuz?
Emir abi ne pusuyorsun lan? Bok gibi oynayış var ya.
We are Turkish professional player, okay? Bok gibi oynayışı var ya. Oğlum sağa geldi. Düştü o da düştü o da. Ha, abi bütün oyundaki ekipler buraya gelsin, tamam mı? Her yerden yiyoruz arkadaşlar. Her yerden yiyoruz.
Şu adam da headshot, o da olmadı. Nereden pikleyecekler bana? Kanka sen mi sen mi? Biriniz bir karar verir misiniz?
Üf, çok güzel. Game koyup baktıkları ve KNT'leri olduğu o kadar belli.
Takım aç aç.
Ne olur ne olmaz. Elden ayaktan beni almasınlar abi. Uzi. Aman. Tamam.
Bot mu lan
Mustafa, senin canın bir tık sıkkın. Ben onu beğendim. Ha bu doğmuş, okey.
Arkadaşlar şimdi ben buraya niye çıktım? Nereden çıktım? Nasıl çıktım?
Şu anda hızım bitecek. 30 saniye beklemek istiyorum hızımın gelmesi için. Şu anda benim tam karşımda böyle bekliyor. Hızımın gelmesi lazım. Hızlıyken beni vuramayabilir çünkü.
Tek yiyecekti o sürgün atında gördüm. AK ile bir mermi.
Burada hiç ayak sesi vermemeyi düşünüyorum. Şu anda hala benden haberdar değil.
Benden.
Nerede olduğumu bilmiyor. Birazdan birisi açığa çıkacak ve vuracağız. Geliyor. Gördünüz mü?
Bir mermi attı.
Bir tane HS at.
10 saniyede kaybettik adamları. Lan ne oluyor?
Ne tepkisi verecek? Hemen inin alalım tableti.
Çıkar kulaklığı.
<laughs> Çıkar kulaklığı diyor. <laughs> Bağlantı koptu.
Dur alayım abi. Sasuke ver ver. Diyorlar. Şeyi. Fırla tableti istiyorlar. Şimdi. Ver. Oğlum şimdi hazırlayıp ya kargo veriyoruz işte. Dur abi çıkarsın kartonu.
Ya ne yapıyorsun? Lan bir git sen. Nasıl lan?
Ver hadi.
Vermiyorum git.
Versene oğlum. Çıkar kulaklığı.
Vallahi bir tane yok. Sana diyorum ya yarın koyacağım bir git lan.
Lan yarın.
<laughs> Çok iyi söylüyor. Bir git lan diyor. Naruto ne oldu, aldın mı?
Vermiyor abi.
Biraz üzerine doğru bir yürü bakayım.
Ben gelmesene.
Sasuke abi. Çocuk çok çılgın ya. Melike Çak. Melike Çak ne ya? Melike Çak.
Bana mı bakıyorsun kardeş?
Teşekkür
Kardeş bana mı baktın? Ne?
Ağaç arkası abi.
Psikopatlık böyle şerefsizlik.
Adi olalım, şerefsiz olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım.
Soluma bir duvar atsana.
Abi bir saniye ya. Bir dakika bir dursana.
Kanka beni bitirmeye oynadı bu arada.
Sen şu
Hava. Hava. Ya Türk Türkçe bunu yapar mı ya?
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States, America.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
So we all living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we all living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and I reaching out for what's mine.